Üçüncü Lig dördüncü grupta mücadele eden temsilcimiz Düzcespor Lig'in ikinci yarısına üç gollü galibiyetle başladı. Muğlaspor deplasmanında bir sıfır geriye düşmesine rağmen ortaya koyduğu güzel futbolla rakip kaleye üç gol atan temsilcimiz mücadeleden üç bir galip ayrıldı. Düzcespor Yönetim Kurulu'nun Hatıra Bilet kampanyası ile başlattığı birlikteliğin sonucunu sahaya yansıtan Kırmızı Lacivertli futbolcular üç puanı kampanyaya destek olan Düzcespor camiasına hediye etti. Bu galibiyetle birlikte zirveye ortak olan Kırmızı Lacivertliler hatıra biletlerin şampiyonluk biletleri olduğunu belirttiler. Üçüncü Lig'den ikinci Lig'e uzanan bu yolda güzel bir hatıra olan hatıra biletleri vatandaşlar tarafından ilgi görmeye devam ediyor.